Bir diğer mega projemiz Haliç Köprümüz. Haliç Köprümüz bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi Refah Yol döneminde Bayındırlık Bakanı Cevat Ayhan Bey'in, Allah şifa versin, yapımıyla iki tane ilave yapılmıştı. Yanlara iki şerit, ama ondan sonraki projede metrobüs hattı geçtiği için yine Haliç Köprümüz daralmış, huni oluşturmuştur. Çağlayan katılımından günler saatinde yoğun bir şekilde ve Sütlüce Bademli katılımıyla bir huni oluşuyor. Diğer taraftan da aynı şekilde Cevizlibağ istikametinden gelen E beş ve Edirne Kapı katılımıyla huni oluşuyor. Haliç Köprüsü'nü de ciddi bir şekilde geçmek problem haline dönüştü. Biz acil olarak iki tarafına yeni iki tane köprü ilave ederek, ikişer şerit koyarak Haliç Köprüsü'ndeki trafiği hızlı bir şekilde çözeceğiz ve rahatlatacağız.
Saadet kazanınca Türkiye kazanacak.